Uzun bir yol ve hep dediğim gibi şey var. Hep bir beraber olma hali. Bu çok kıymetli tabii. İzel Çelik Ercan bizim için kült yani. Ama niye bu kadar kısa sürdü?
Ya İzel Çelik Ercan kısa sürsün diye yaratılmış bir grup olduğunu düşünüyorum. <laughs> Yani 1990'da çıkıp tek albüm yapıp dağılan, 30 sene sonra tekrar işte Polat Yağcı kardeşim sağ olsun, Polat sayesinde tekrar bir araya gelip böyle bir 100 konserlik bir turne yapıp tekrar dağılan,
Ve bu kadar mı satar albüm? Niye dağılıyorsunuz ya?
bilmiyorum da yani o öyle gidiyor ya, bu şey yani vardır yani çok evlenenler, çok boşananlar. Yani bu da öyle bir grup. Yani ayrılıyor, birleşiyor, ayrılıyor, <laughs> birleşiyor.
Ama böyle tabii ki hepiniz kendi içinde çok müstesna insanlarsınız ve çok önemli isimlersiniz sektörde ama üçünüzün de o gücü bambaşka ya.
Ya bir yerden sonra sanırım sadece İzel Çelik Ercan için değil ama müzik gruplarında bu çok rastlanan bir şeydir.
Evet.
Bizimki biraz çok örneği az bir grup hakikaten yani. O kadar tek albümle bu kadar şey yapmak.
Tek albüm ya.
Grup içerisindeki ansamble kaybolunca yani 30 sene ara veriyorsun abi.
Evet.
İnsanın alışkanlıkları, yaşam biçimi, kültür şekli, sanata bakış açısı, yani her şey, sosyolojik bakışı, yani her şey değişiyor.
Her şey değişiyor. Tabii.
Şimdi 30 sene sonra, hani 30 sene önce bıraktığın yerde kimseyle buluşamayabilirsin. Fakat bu bir profesyonel iş sonuçta, bizim dilimiz müzik yani. O şarkılar okuyorsun.
Evet, gene buluşursunuz bence.
Ama o ansamble biraz kaybolunca herkesin başka dertleri, başka öncelikleri olabiliyor. Yani müzik grubu beraber yatıp kalkan, sürekli prova yapan, efendime söyleyeyim işte bununla ilgili projeler işi yapan bir şey olmalı. Şimdi bizde öyle olamaz ki yani. Benim bir sürü işim gücüm var, şeyim var. Çelik'in bir sürü solo konseri var vesaire.
Evet.
Keza İzel'in de aynı şekilde ve bunun yanında da hayatın gerçekleri var. 2 tane çocuk büyüttüm, büyütüyorum, oğlumu üniversiteye gönderiyorum.
Tabii. Oy.
Çelik oğluyla uğraşıyor, İzel annesi Allah rahmet eylesin falan derken yani bu hayat koşuşturmasında hakikaten bazen böyle şeyler olabiliyor. Ben hani çok şey diye bakmıyorum. Evet, dramatik bir durum değil ama çok güzel bir 90'lar tadı bıraktığına inanıyorum.
Evet.
Bunun güzel hatırlanması gerektiğini düşünüyorum.
Ben de tam olarak bundan bahsediyorum aslında ama baktığım zaman hani İzel'in son açıklamaları yüzünden, İzel de canım yani çok seviyorum onu. Ama ben şöyle düşünüyorum. İnsan en çok sevdiklerinin canını acıtmayı ve orada şımarmayı sever. En şımarma alanı odur. Size güvendiği için belki de.
Hı hı.
Bu böyle kapalı kapılar ardında yaşanıp sizin devam edebileceğiniz bir şeyken hayranları olarak biz tüh diyebiliyoruz. Ama ben hala sizi bir gün seyredeceğimi biliyorum bir tarafımda. Bence sen de onu bildiğin için. Bir de demin dediğin gibi gençlikte yaşadığım üzüntülerin şimdi baktığımda çok da önemli olmadığını görüyorum.
Evet.
Belki artık o olgunlukla bakıyorsun, diyorsun ki ya hallederiz biz bunu zamanla.
Olgunluğu da olabilir bu.
Ya yok, kimse kimseye küs değil. O açıklamaları açıkçası böyle hani cevap vermek istemiyorum.
Evet. Anladım. Tabii ki haklısın.
Yani çünkü doğru yani bir polemik olsun istemem.
Yok, cevap ver diye söylemiyorum. Haklısın.
Ben Çelik'le her gün böyle telefonlaşan, görüşen bir adam.
Çok güzelsiniz. Ne güzel.
İzel'i de çok severim. Yani ne zaman başı sıkışsa yardımına ilk koşacak kişilerden biri benimdir yani.
Evet. Tabii ki. Biliyorum.
Dolayısıyla hani bunu egzajere etmenin, işte onun yüzünden şöyle oldu, bunun yüzünden böyle çok doğru olduğunu düşünmüyorum yani.
O kadın ruh hali çok sevince ben biliyorum yani İzel'in sizlere ne kadar düşkün olduğunu hepimiz biliyoruz aslında.
Evet.
Biz de bir bütünsünüz. Dolayısıyla bunlar da güzel şeyler aslında.
Evet, ben İzel Çelik Ercan çok güzel bir marka.
Sanatçı.
Oraya böyle bir şey bulaştırmayalım.
Çok.
Böyle tatlı kalsın isterim yani.
Evet, çok güzel ve çok güzelsiniz, harikasınız. Peki biz bunları konuşuyoruz ama 88'miş, 90'mış falan. Dün gibi ve biz bunların hepsini ezbere hala biliyoruz. Ve hep hani insanların ya 90'lardaki müzik başkaydı ama bizim annelerimiz de kendi zamanlarına başka derdi. Şimdi biz yer değiştirdik, şimdi biz diyoruz ki 80'ler 90'ların tadı hiçbir şey yok. Ama senin bununla ilgili çok ciddi, çok güzel bir saptaman var. Onu senden dinlemek istiyorum.
Ne demişim?
Güzel demişsin yani. Hatırlamadın mı?
Yok.
Söyleyeyim mi?
Söyle, ne demişim?
Tamam. Diyorsun ki 90'ları beğeniyorsunuz peki de biz şimdi öyle müzik yapsak alıcısı olmaz. Her şey yerinde güzeldi, her şey birbirinin uzantısı.
Ha. Aynen. Ya zaten hani 90'lar dediğin o 90'lar ruhu diye bir terim çıktı, bir şeyler yani aslında o hani sosyolojik iklimi, ne bileyim böyle ekonomik iklimi, yani mahallecilik, sokakçılık, mahalle bakkallığı, hani daha bu kadar her şey teknoloji gelişmemişken, böyle hızlı alışkanlık tüketmek vesaire yokken bunlar çok tatlıydı.
Onu biz çıkartıyoruz işte, değil mi? Evet.
Şimdi onu özlüyoruz fakat kendimizi o cep telefonlarından da hani ayıramıyoruz.
Evet.
Yani hemen ne oldu, Instagram ne oldu, o ne oldu vesaire gibi bakıyoruz galiba. Yani çok hızlı tükettiğimiz için galiba.
Şarkıların dakikası bile 2,5 dakikayla fixlendi şimdi, değil mi?
Ya o uzun şu anda yani 2,5 değil mi?
Öyle bir şey de var. Değil mi?
Bir dinliyorlar, tak atlıyorlar.
Atlıyorlar.
Ya ama şöyle bir gerçek var. Mesela ben artık solo konserler bayağı yapmaya başladım. Bu yaz sürekli sahne yaptım.
Evet, aynen.
Çok da keyif almaya başladım. Böyle akustik gitarımı alıyorum. Çok da güzel. Bizim çok akustik ekibiyle beraber güzel müzik yapıyoruz yani hakikaten.
Oh. Ay ne güzel. Denk gelemedim bu yaz.
Yani Ceyda, hani diyorum ki çok diyorum. Kara kışlar, herkes söylemeye başlıyor.
Onlar gördüm.
Yani işimiz de o kadar kolay ki.
Evet.
Yani yeni bir şarkı çıkartıp onları öğretip birlikte söylemek izleyiciyle çok zor artık.
Evet.
Ama bizim şarkılar galiba anneden kıza, babadan oğul geçmiş yani. O çok mutlu ediyor bizi, gurur verici.
Ama işin ilginci, evet biz zaten biliyoruz. Annelerimiz biliyor ama çocuklarımız da bayılıyor. Bu nasıl oluyor?
Galiba annelerin biraz şeyi mi var? Bak biz bunlarla büyüdük diye bu anne hayranlığı, baba hayranlığıyla olabilir mi?
Niye seviyorlar, bayılıyorlar?
Seviyorlar yani çünkü hakikaten çok güzel bir ruh var.
Çok.
Romantizmi yüksek, böyle çok samimi bir dertleşmesi var şarkıların çoğunun öyle yani.
Senin yaptıklarının da çoğu öyle. Nasıl beceriyorsun?
Bilmem yani yazıyoruz, çıkıyor.
Nasıl ya?
<laughs> Bunu hep soruyorum.
Ben bunu her...
Abi nasıl beste yapıyoruz?
Zaten bu en büyük soru değil mi?
<laughs> Değil mi?
Tabii Cem Yılmaz'ın buna çok güzel bir lafı var.
Önce sözü şey yapıyor. Önce sözümü yazıyorsun, beste yapıyorsun.
Değil mi? Öyle bir şey var. Ama şey güzel. Yani bu kadar artık herkesin nabzını mı anladın? Sosyolog musun yani? Hani yazdığın, bestelediğin şeylerin bu kadar kitlelere ulaşıp yıllanacağını biliyor muydun?
Estağfurullah. Ama şimdi yapımcı kimliğimle cevap vereyim.
Evet, zaten yapımcı kimliğinle bir sorum daha olacak.
Hiç mütevazı olmayacağım bu konuda.
Lütfen.
Gerçekten ben hani ne diyeyim, Adıyaman'daki Arif amcanın kızının ya da Trabzon'daki işte Dursun abinin şeylerini çok böyle okuyan, halkla ilgili şeyleri çok böyle içselleştiren, hani evet eski sokak çocuğu Ercan değilim ama en azından o şeyi koklayabilen birisiyim. Dolayısıyla hani yıllarca hani albüm çıkartırken, birilerine albümler yaparken bunları çok gözettim. En azından hani şimdi diyorlar ya, hedef tüketicin kim senin falan, hani böyle bir takım analizler var vesaire, hitabın ne, sen kimsin, alıcın kim senin falan.
Evet. Nereye hitap ediyorsun?
Biz onları o zaman hiç ilmi olarak düşünmeden zaten yapıyormuşuz. Ama inan hani benim belki de böyle sokakta yetişmem, yani sokakta derken hani gecekonduda şeyde sokak kenarlarında ateş yakıp uyumadım. Tabii ki bir ailem vardı. Mazbut bir ailenin evladıydım ama büyürken de hep o camiada büyüdüm. İşte yürüyerek okula gitmek dediğim 10 kilometre.
Bir lüks şimdi.
Yani vapura bin, otobüs biletin olmaz, abi bir bilet verir misin?
Minibüse bin.
Yani zorlukları da çekiyor ama o işte o aslında filmin içine giriyorsun orada. Yani o filmin içine girince de çeşitli gözlem yapabiliyorsan da bunlar sende mutlaka bir gün bir yerden çıkıyor. Yani minibüse camını kafasını yaslamış genç bir kızı görüp böyle içine sindiriyorsun ve işte bir şarkı çıkıyor oradan.
Evet.